Teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ben abi. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sayın Valim.
Evet. Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı olsun diyoruz
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim nasılsınız?
arkadaşlar. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Çok sağ olun. Sayın Valim. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Peki.
Evet Sayın Valim, teşekkür ederim.
Hemen el sıkıyoruz, ondan sonra dezenfeksiyon.
Aynen.
Haberiniz olsun.
<laughs>
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Buyurun Sayın Valim.
Allah çıkarın.
Sayın Başkanım, bunu istiyorsanız bir köşeye koyalım. Burada kocaman bir eksiklik vardı.
Arkadaş bundan sonra emanetin sahibi burası. Ben karışmam.
Burada kocaman bir eksiklik vardı, onu tamamlayalım inşallah.
Emanetin devam edin.
Tamamlayalım arkadaşlar.
Gel birlikte.
Şöyle, şöyle mi?
Hayırlı olsun.
Biraz dikleştir.
Cenab-ı Allah'ın nasip. Ben hemen alakalı. Biz
Başkanım bu tarafa doğru bakar mısınız? Bir saniye. Başkanım bir poz verir misiniz? Aydın Başkanım buradayız. Tamam. Tamam mı?
Başkanım Aydın Başkanım.
Yusuf sen de gel.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Yusuf Bey, mandalını sıkıştırın, açılabilir şey.
Ben sadece Allah'a ısmarladık gittim. Şimdi arkadaşlar şimdi kendi işimize bakacağız. Gel Aydın Bey gel. Aydın Bey hemen cep numaranı şey yap.
Teşekkür ederim. Ali Rıza Başkanım.
Başkan nasılsın? İlçe başkanı değil mi? O hep telefonda biliyorum ama sizden tanıyorum. Adaletten kimse şaşırmaz.
Amin, amin. Sayın Valim, basın şunu söylüyor, şunu yazıyor. Hakikaten üniversitelerde ders olabilecek bir kura çekimine imza atmış oldunuz. Bu da yılların verdiği tecrübe herhalde. Ellerinize sağlık.
Başkanım cep numaran kaç? Bütün birimler, mahalli idareler, belediyeler gene bir şekilde yine sizlerle birlikte merhaba. Öncelikle hayırlı olsun. Ben şuna inanıyorum ki Allah neyi nasip ederse o nasip olur. Ben hem başkanımıza, sizlere, bütün Menemen'e hayırlı olsun diyorum. Güzel bir kura çekimi oldu. Son derece objektif, adil. Torbayı karıştırırken bakmadım. Öbür tarafa geçtim. Kimseye de tanımam da ne Aydın Başkanı başlarım, ilçe başkanı adını duyup ilk defa sizler şu an yani şahsi olarak tanışmış oldum.
Evet.
Adalet çok önemli. Bundan sonrasında inşallah şu ana kadar siyasetle geldiniz. Ama bundan sonra inşallah adaletle birlikte hükmedeceğinize inanıyorum. Ben sizlere tavsiyem Yeni başlayan bir arkadaşımıza Şeyh Edebali'nin Osman Bey tahta çıktığı zaman bir beyti var. Onu okumak istiyorum. İnşallah ben de göreve başlayan bir arkadaşıma böyle bir duayla başlatmak istiyorum. Osman Bey tahta çıkarken güzel nasihatları var.
Arkadaşlar bir sessiz olalım. Sayın Valim. Sükunet beyler.
Şeyh Osman Bey ilk Osmanlı'nın kurucusu. Ey oğul diyor. Artık beysin, ilk tahta çıktı. Şimdi siz artık bu Menemen'in burasına geldiniz. Ey oğul, bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Gücengellik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü söz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlamak sana. Ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Ey oğul, üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, yükün ağır, işin çetin, gücün zor. Allah sana kolaylıklar versin, Allah yardımcın olsun. Bana müsaade, size verdik. Hayırlı olsun. Allah'a ısmarladık. Ben valime geri dönüyorum. Başarılar diliyorum.
Sayın Valim bir kahvemizi içelim.
Hadi.
Kahve. Arkadaşlar bir kahve söyleyelim hemen Sayın Valimize.
Ben kahve içeyim. Şuradan ben de bir vatandaş olarak çantamı alayım gideyim artık. Demirel'i şapkayı alayım. Evet, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kolay gelsin arkadaşlar. Başkan Volkan Bey, iyi günler, kolay gelsin. Buyurun Sayın Müdür. Evet. Hayırlı olsun efendim. Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Sayın Başkan.
Buyurun Sayın Valim.
Evet.
Sayın Valim. Sayın Valim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Elinize sağlık Sayın Valim.
Cümleten Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Allah razı olsun.
İyi günler.
Çok teşekkürler Sayın Valim.
İyi günler.
Şu sandalyeye geçin arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Herhalde millet heyecanla bekliyor. Şöyle Sayın Cumhurbaşkanı bu tarafa doğru geçelim başkan da Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir şey çıksın.
Benim o şeyi sever.